Bodrum'un eski geçim kaynaklarından süngerciliği sürdüren İbrahim Totoz ve kardeşi Doğan Bertuğ Totoz sünger avından döndü. İbrahim Totoz zor koşullara rağmen dede mesleği olan süngerciliği sürdürmeye kararlı olduklarını dile getirdi. Bodrum'da deniz turizminin gelişmesine önemli katkılar sunan süngercilik mesleği Totoz ailesi tarafından hala sürdürülüyor. Sünger avcılığının yasak olduğu Bodrum'da av yapamayan 38 yaşındaki İbrahim Totoz ve kardeşi Doğan Bertuğ Totoz'la 1,5 ay önce Kuzey Ege'ye av için gitti. İki kardeş 1,5 aylık sünger avının ardından Bodrum'a geri döndü. Denizde 30 metre derinlikte toplanan süngerler şimdi satışa hazır hale getirilecek. Uzun ömürlü olup bakteri tutmayan süngerin ağırlığının 40 katı kadar ağırlıkta suyu tutabildiği ifade ediliyor. Genellikle banyo lifi olarak kullanılan süngerin farklı alanlarda da kullanımı mevcut. 15 yıldan bu yana sünger avcılığı yapan İbrahim Totoz, Kent Haber'e yaptığı açıklamada her yıl Bozcaada ve Saros Körfezi'nde sünger avcılığı yaptıklarını ifade ederek şunları dile getirdi.
Bodrum bölgesinde tabii yıllardır sünger avcılığı yasak. Kuzey Ege'de serbest. O bölgeye gidip avlıyoruz. Tabii Bodrum bölgesinde biraz daha derin suda sünger. O öbür yukarıki bölgelerde de 25-30-40 metre civarlarında. Bu turizm başlamasıyla süngerciliğe biraz ara verildi. Tabii süngercilik de zor bir meslek olduğu için, yapan azaldığı için ve işte eski bazı avcıların usulsüz avlanmalarından dolayı o dönemde yasaklandı. Ondan sonra da tekrardan açılmadı. Kuzey Ege'ye gidiyoruz. Babakale Limanı'ndan Yunanistan sınırına kadar Bozcaada, Gökçeada o bölgede avlanıyoruz. Senenin işte genelde 2-3 ayı o bölgedeyiz. Bu sene sadece biraz erken kestik avımızı. Sünger avcılığı tabii dünyadaki en zor mesleklerden biridir. Hele derin çalışırsan eğer günde 2 dalış yaparsın. Meşakkatli bir iştir ama kazançlı bir iştir. Bir de biz süngerciliğin anılarıyla, hatıralarıyla büyümüş çocuklarız. Meslek devam etsin diye her sene Kuzey Ege'ye avlanmaya gidiyoruz. Vurgun yeme ihtimali her zaman var ama kurallara uyduğun sürece, bir de biz artık eğitimli yani dalgıçlıkta kurallara uyduğun sürece vurgun yeme ihtimalin çok düşük. Ya bu sene bu boğazda hastalıktan dolayı, musilajdan dolayı 2 senedir süngerde bir azalma vardı ama bu sene gittiğimiz avda gördük ki sünger kendini yenilemeye başlamış. Yani denizimiz ne kadar temiz olursa süngerlerimiz de o kadar bereketli oluyor. Bu şu anda dünya piyasasına 70 ile 110-120 euro arasında satışı var. Bütün dünyaya satıyoruz. Buradan Amerika'ya, Londra'ya, İngiltere'ye her tarafa gönderiyoruz. Bu sene verim güzeldi. Süngerler sağlıklı. Herhangi bir hastalık yok süngerlerde. Bazı bölgelerde sadece Çok bir verim göremedik. O da Çanakkale Boğazı'nın suyunun aktığı yerler biraz verimsiz. Ama geri Ege'nin birçok yeri oldukça verimli. Yani mesleği yapan bizler hariç tabii birkaç aile daha bize çalışanlar var. Kuzey bölgede. Onlar da bize çalışıyorlar. Biz hem süngeri topluyoruz hem kendimiz de çıkarıyoruz. Birkaç aile var süngercilikle hala geçimini sağlayan. Sağlığımız bozulmazsa tabii devam etmeyi düşünüyoruz. Bir de artık iş yapmak Türkiye'de denize çıkmak çok lüks bir durum haline geldi. Bir ava gitmek on binlerce liraya mal oluyor ama biz yine de meslek devam etsin diye mücadelemizi veriyoruz. Bu sünger hem kullanım süresi çok uzundur hem de en sağlıklı banyo lifidir. Bunlar içinde bakteri tutmaz, alerji yapmaz ve çok uzun ömürlüdür. İçindeki mineraller insan vücuduna çok faydalıdır. Yani onlarla bunu asla mukayese edemezsiniz. Bazı ülkelerde banyo lifi olarak kullanıldığından ayrı ameliyathanelerde kullanılıyor, uçakların bazı bölümlerinde kullanılıyor. Peeling, yüz temizleme, kadınların cilt şeyinde kullanılıyor, kullanımında kullanılıyor. Birçok kozmetik sektöründe kullanılıyor. Süngercilik hem en eski mesleğidir hem de en özel mesleğidir. Hepimizin ataları, dedeleri süngercilikle hayatlarını kazanmıştır. Ayrıca Bodrum'da deniz turizminin başlamasının da sebebi süngerciliktir. Süngercilik sayesinde Bodrum denizcilikte çok kendini geliştirmiştir. Gerek tekne yapımında, gerek denizcilik açısında, gerekse dalgıçlık açısında dünyada nam yapmıştır. Bodrum'un yetiştirdiği süngercileri şu anda dünyada hiçbir ülke yetiştirememiştir. Çok derin dalgıçlar yetiştirmişiz. Derin sularda çalışan dalgıçlar yetiştirmişiz. Ve çok yetenekli denizciler yetiştirmişiz. Biz de onlar kadar olamasak da onların isimlerini yürütmeye çalışıyoruz.